Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Outlast'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümde çok talihsizlikler yaşamıştık bildiğiniz gibi. Deprem olmuştu ilk bölümde. Gerçekten deprem olmuştu. 5.2 Antakya'da hissettik. Akdeniz merkez üssü. İki şey bir arada olmadı. Yani depremden sonra Outlast oynamak bana yaramadı. Korkmam dediğim korku oyununda ilk girdiğim kapıda fırladım. Bildiğiniz fırladım. Devam edemedim. Şimdi biraz daha motive olmuş bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Gece saat 2.30. Bakalım neler olacak. Hepinize iyi seyirler. Haydi bismillah. Giriyoruz. <gasps> En son çıkmıştım, bildiğiniz çıkmıştım. Kaydetmişti ya, ben biraz sesini kısayım ya. Gerçekten çok tırsıyorum. Çok enteresan bir yapısı var oyunun. Yani durduk yere. Evet. Evet, burada kalmıştık. Şurada ödümüz karışmıştı yani. Giriyorum bir dakika. Acaba hazırlıklıyım, yine korkacağım mı acaba, onu merak ediyorum. Gerçekten. Evet. Şimdi şeyi açmamız lazım. Buralarda ne olmuş böyle? Ceset var. Bunlar ne böyle ya? Her tarafta ceset var arkadaşlar. Ya şimdi bu oyun bende çok büyük bir şey bıraktı biliyor musunuz? Her an böyle deprem olacakmış gibi hissediyorum, Allah korusun. Bizi öldürdüler, serbest kaldılar varyantlar. Bu arkadaş herhalde.
You can't fight them.
Saklanmak zorundayım.
You can unlock the main doors from security control. You have to get the fuck out of this.
Bu kahrolası yerden hemen çıkmak zorundasın. Sana yardım edemeyeceğim mi? Öldün mü? O sağ alt köşede kamera çıktı. Yemin ederim deprem oluyor hissediyorum. Deprem olduğunu zannediyorum şu anda. Allah kahretsin ya. Tam zamanında deprem oldu dün. Kapat abi, kapat. Girdiğim kapıları sürekli kapatmam gerekmek. Girdiğim kapıları sürekli kapatmam konusunda bazı uyarılar vardı. Bir saniye, evet. Çok fazla tabii. Daldık gidiyoruz bu arada.
Abi sen ne diye bu hastaneye girersin? Bu akıl hastanesine girersin. Kilitli. Kilitli. Amaç sürekli bir şeyler kaydetmekmiş herhalde. Bilinçaltıma deprem giriyor ya.
Little pig.
Allah kahretsin. Kim olan? Bir şey yapamıyorum şu anda.
And who are you, then?
Aynen. Sen de kimsin peki?
I see.
Ben görüyorum. Merhametli Tanrım.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Bana bir havari gönderdin. Canını kurtar oğlum.
Guard your life, son.
Sana çağrı var.
You have a calling.
Bazı yerler kameranın altında kalıyormuş arkadaşlar. Altyazılar. O yüzden ilk cümleleri size okumaya çalışacağım. Kamerayı daha fazla küçültmek istemiyorum. Yeni görev. Akıl hastanesinden kaç. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolüne eriş. İçerideyim. Arkadaşlar Türkçe karakterlerde sıkıntı var, bunu düzeltmem lazım. İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan, yanık işaretler, kelleler barın arkasındaki çileler gibi dizilmiş. Salladım. Ölü Murkoff bilim adamları tavanda asılı. Rozetlerinde Murkoff gelişimi araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff uzun süredir MO Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası 3. Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlar ile oynuyorlar. Murkoff deli insanlarla dolu bir binadan para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir bilmem nenin üzerine oturtulmuş bir çeşit özel harekat polisi vardı. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim. Bunu düzeltmem lazım. Okumakta zorluk çekiyorum. Bunları okumuştuk zaten. Şimdi her şeyi kaydetmem lazım herhalde, değil mi? Mesela şunu. Tamam, kaydettim. Oyunun mantığını tam olarak bilmiyorum. Gece görüş. Pilde sıkıntı var.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Niye girdin, niye çıkıyorsun abi ya? Pil lazım bize. Burada bir sinyal var. R'ye basınca pil değiştiriyorum biliyorum. İlerleyelim bakalım. Hı. Buraları çok anlamıyoruz arkadaşlar. Yani çok enteresan terimler var. O yüzden sadece görüşme notlarını okuyacağım. Walker ile gözetim altında görüşüldü. Akabinde kendine zarar verip yaraladı. Dev cüssesi nedeniyle daha sıkı güvenlik altına alınmalı. Geniş ölçekte deri dökülmeleri morfojenik motor hücresel aktivitenin başarısız olduğuna sinyal veriyor. Alnındaki yarığın gerçeği görmek için bir yol açtığını iddia etmekte. Çocukluğunda tuatara kertenkelelerinin parietal gözleriyle deneyim geçirmiş gibi görünüyor. Kendi eti hakkında kaygılandığını dile getirdi. Özellikle dudak ve burun çevresinden. İlgilenecek hasta bakıcıların kendi kendini yaralama olasılığına dikkat etmeleri gerekir. Afganistan'da görev yaptığı sırada sürekli maruz kaldığı zihinsel travmalar ME sürecini geciktirecek gibi görünüyor. Baskın saplantıları terapiyle artmış. Askeri güvenlik protokolü abartılı manik duruma yol açmıştır. Kimyasal ve fiziksel sınırlamaların devam ettirilmesi şiddetle tavsiye edilir. Pil bitiyor. Pil değiştiriyorum şu anda. Tamam. Başka pilim yok arkadaşlar. Başka pilim yok. Kamerayla böyle sürekli gidersem acaba şey bitiyor mu? Pil yine azalıyor mu? Kilitli. Dön. Aa, burada biri var. Ben nereden geldim buraya? Abi orada biri var, oraya gitmeyeceğim. Şuraları bir araştıralım ilk başta. Pil falan vardır belki. Oyun bir şeye alıştırıyor kendini. Ondan sonra pat diye bir şey çıkıyor. Nasıl korkmayalım? Şuraları bir araştıralım arkadaşlar. Her an canlanacak gibi abi. Bir dosyada Haciz Emre.
Buraları okursunuz arkadaşlar. Ben de sizinle beraber okuyacağım. Zaman kaybetmeyelim. Pil lazım. Gerçekten pil lazım. Birazdan buraya çıkacağız diğer taraftan. Tamam. Asansör. Bozuk. Allah kahretsin. Buradan hiç hiç inecek gibi görünmüyor. Yani buradan inilmez abi. Burası da uzun bir yol. Gelin şu adama bakalım hızlıca. Hadi bismillah. Yaşıyor bu adam. Bu adam neyin nesi böyle? Yardıma ihtiyacın var mı? Bu beni her an kovalayabilir. Güvenme. Burada yaşayanlar var. Evet, bir şeyler not alıyor. Garip adamlar ve bozuk televizyon. Ha, kaydettiğim şeyler eğer önemli şeylerse onlar hakkında not alıyor. Bir grup garip adam kesik bir yayına bakıyor. Görünüşe göre hastalar. Burada her ne olduysa kurtulmuşlar. Fakat akılları gitmiş. Demek kaydı açmasaydım bu yazıyı okuyamayacaktım. Bir saniye. Çok iğrenç bir ses var. Şundan mı geliyor? Allah'ım, büyük bir psikolojik baskı var şu anda. Bu ses daha ne kadar çıkabilir yukarı yukarı? Çık buradan abi.
Kaç. Orada bir şey yoktu herhalde. Şurada bir şey mi parlıyor? Allah'ım ne psikopat bir oyunsun sen. Adamımız korkudan titriyor yalnız. Mecbur aşağı ineceğiz abi, başka yer kalmadı. Bir de şurası var. Şimdi çıkış neresi? Dışarı çık dedi bize. Aşağısı elektrik odasına gidiyor. Şurası güvenlik odasına gidiyor. Hadi inelim. Burada bir şey yok. Bazı şeyleri not alması gerekiyor. Mesela bunlar. Not alınabilecek şeyler bunlar aslında. Yürü. Güvenlik odası. Kim lan o? Bu adamda bir şey var. Bakın. Bu dördünün sağlam olması ama bunun kırık olması akıllara bir şey getiriyor ama tuvalet. Allah kahretsin tuvalet. Kesin açtığında bir şey olacak. Witness. Evet. Yine bir şeyler karaladı.
Cehennemin dibine geldim sanırım. Kafam derimden cam parçaları çıkarıyorum. İki kaburgamda kırık var. Ucube bir dev tarafından az kalsın öldürülüyordum. Birisi sanki kafasını peynir rendesiyle yontmaya çalışmış. Beni duvara fırlattı ve bayılttı. Uyandığımda yanımda biri vardı. Üzerine el yapımı rahip kıyafeti giymiş. Yüzünde alkolik bir kemancı ifadesi olan bu adam onun havarisi olduğumu söyledi. Ona nedenini sormadım. Her tarafta kanla yazılmış kelimeler var. Tüm bunları o rahip kılıklı adam yazmış gibi. Rahatsız edici bir his var içimde. Sanırım bana yardım ediyor. Pil lazım arkadaşlar. Bu oyundaki en önemli şeylerden biri pil sanırım. A121. Bu oda tehlikeli bir odaya benziyor. Sinekler varsa leş var demektir. Oo. Oo. Saat 9:13. İşte pil. Güzel. Kapı mı kapandı? Devam. Arkadaşlar kapı kapanmış. Kahretsin. Çıktığım gibi bir şeyler olabilir. Devam. Şuraları kapatalım ya. Kapıları kapatın dediniz çünkü. Gitti tuvaleti kapattı lan. Buranın kapısı yok mu? Ya burası kapısız. Devam. A123. Güvenlik. Anahtar mı gerekli? Bu kapı için bir anahtar kart gerekli. Tamam. Telefonlar yine meşgul. Burada da bir not var arkadaşlar. Sayın beyefendiler, tam rapor beklemede. Murkoff şirketinin herhangi bir eylem yapması acilen beklenmektedir. Walrider projesinin aşırı yüksek değerlerdeki kar potansiyeli devam ediyor. Devamını durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber okuyacağım.
Adamın... Bunları kim yapmış olabilir ya? Girmesi lazım. Tıkandık şimdi sanırım. Şu telefon meşgul. Sadece yanıp sönenlerle etkileşime girebiliyoruz. Bu arada saat gerçekten ilerliyor ya. Bunu biz seçmedik. Neden bunun ceremesini çekmek zorundayız? Neden ölmek zorundayız? Hastalandık diye Walker hepimizi öldürecek. Bizler insanız hala. Bunu biz istemedik. Şimdi girmeye çalıştığımız bütün kapılar kapalı arkadaşlar. Burası için sadece bir tane kart lazım. Buralar kapalı. Şimdi o kartı bulmak zorundayız. Girmediğimiz neresi var? Karşıda bir yerler olabilir. Heh. Oo. Pil aldık. Başka hiçbir şey yok burada. Şimdi bir tane kart lazım bize. Onlar da cesetlerin üstünde olabilir belki. Şuraya bir kere daha bakalım. Burada bir ses var. Şuraya iyice bakalım arkadaşlar. Masaların üstüne.
Pilimiz de bitiyor böyle ya. Bir şey yok. Burada bir şeyler var ya. Ha, buralara saklanabiliyoruz bu arada. Evet. Ha, buradan eğileceğiz ya. Tamam arkadaşlar. Gitmediğimiz tek yer burasıydı. Daha deminden beri gidecek yol arıyorum. Kart lazım bize. Güvenlik kartı lazım. Anahtar kart. Hiçbir yerde yok. Burayı buldum. Devam edelim. Yani anahtar kartın mutlaka buralarda bir yerde olması lazım artık. Hiçbir yerde yok çünkü. Heh. Güvenlik kontrol anahtar kartı almak için. Tamam arkadaşlar, kaydetti. 5 dakikadır anahtar kartı arıyorum. Toplanan nesneler gazetecinin not defterinde güncellendi. Envanterimizde güvenlik kontrol anahtar kartı var bir tane. Nihayet ya. Bu saat de ilerliyor biliyor musunuz? Bu ortada bir şey var mı? İçinde düşmüyor mu bunun?
Biri var ya burada. Tamam arkadaşlar. Hızlıca oraya gidelim. Başka girebilecek bir yer var mı? Şuraya bakalım. Kilitli. Tamam. Şimdi gideceğimiz tek yer o güvenlik odasının olduğu yer arkadaşlar. Hızlıca oraya gidelim. Tabi bu tarz oyunlarda genelde anahtarı bulduktan sonra bir sürü şey çıkar, engel çıkar.
Get them out, please!
Allah belanızı vermesin.
<laughs>
Abicim ya, hiç beklemiyordum biliyor musunuz? Aslında tam onu söylüyordum. Anahtarı aldık. Kesin olmadık şeyler karşımıza çıkacak diyecektim. Adam ayağımıza yapıştı ya. Kan mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Yürü abi, yürü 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 yürü. Neredeydi? Evet, şurada. Kesin yine yolumuza bir şeyler çıkacak. Koşarken Q ve E. Evet, çok güzel. Yine kapatır ayak bir şeye rast geldik arkadaşlar, korku anına. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Oyunu sadece belirli yerlerde kaydediyor değil mi? Bu klavyeye basmadan önce ben burada kaydedeyim arkadaşlar. Son dakikada yine maalesef bazı gergin anlara maruz kaldık. Arkadaşlar, Outlast'in ikinci bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Gece saat 3'e geliyor. Artık uyumanın vakti geldi. Siz de günün hangi saatinde izliyorsunuz bilmiyorum. Size de iyi oyunlar dileyim ben. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşeceğiz. Kırmızı Kep'e abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşeceğiz. Kırmızı Kep'te kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.